Merhaba arkadaşlar. Maraş depreminden dolayı Maraş ve çevresindeki on ilde büyük bir yıkım meydana geldi. Bu meydana gelen bina hasarlarının sebepleri üzerinde sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Bölgeden çektiğimiz fotoğraflar veya aldığım fotoğraflara göre sizlere bu hasarlar hakkında yorum yapmak istiyorum. Şimdi hasarların sebeplerinden bir tanesi, birçok binada bu hasar var. Bir tanesi kolon kiriş birleşim noktalarında etriye konulmamış olması. Şu an bir kolon kiriş birleşim noktası görüyorsunuz ve buralarda hiç etriye yok. Peki etriye ne kadar olmalıydı? Bununla ilgili yönetmelikte koşullarımız var mı? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu kolon kiriş birleşim noktasında bu birleşim noktasının kuşatılmış mı veya kuşatılmamış olmasına bağlı olarak kurallar değişmekte. E, kolon eğer bu tam burası kuşatılmamış bir kolon ise o zaman on santim arayla etriye kullanmamız gerekir. Kuşatılmış bir kolon ise on beş santim arayla etriye kullanmamız gerekirdi. Bu Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nin koşuludur. Bu tabi bunlar donatı aralığı maksimum, yani maksimum ara etriye aralığıdır. Yani buradaki minimum donatı, enine donatı alanıdır bunlar. on santimi aşamazsınız kuşatılmamış bir kolonda. Kuşatılmış bir kolon e, bileşim noktasında on beş santimi aşmamalısınız. E, ama ayrıyeten de bu noktalarda zaten bir de on beş santim dışında kuşatılmış bir kolonda e, kiriş için bulduğunuz enine donatının yüzde kırkını da hesaplayarak bir donatı aralığı hesaplamanız lazım ki bu on beş santimin altındaysa kuşatılmış kolonda on beş santimden daha az e, sıklıkla etriye kullanmanız lazımdı. Kuşatılmış, kuşatılmamış kolonda ise bu oran yüzde altmış. Yani ne? Kirişte kullanmış olduğunuz donatının alt kısmında kullanmış olduğunuz donatının e, en, enine donatı miktarının yüzde altmışını yine hesaplayarak bulacağınız değer de onu alt aşacak. Yani tüm bunlar var iken, tüm bu koşullar var iken kullanacağız etriye aralıkları bu kadar sıkı iken hiç etriye kullanmamak adeta hasarlara davetiye çıkarmıştır. Kolonun kuşatılıp kuşatılmadığını nasıl anlıyoruz? Yani kuşatılmış bir birleşim bölgesi mi, kuşatılmamış bir kolon kiriş bölgesi mi? Bunu anlamanın yolu e, yine yönetmelikteki şu görselden anlayabiliriz. Bir kolona dört tane kiriş bağlanıyorsa ve yani dört, dördün altında bir e, kiriş bağla, bağlamışsa zaten kesinlikle kuşatılmamış kolondur. üç tane, iki tane ve bir, bir tane kiriş bağlamış olması bunu zaten otomatik olarak kuşatılmamış kolon yapar.
dört tane kiriş bağlanmışsa bu yine kuşatılmış kolon bir kiriş birleşim bölgesi olmaz olması anlamına gelmeyebilir. Çünkü bu bağlanan dört kirişin de genişliğinin, kirişin genişliğinin kolonun bağlandığı kolonun genişliğinin yüzde yetmiş beşinden fazla olması lazım. Yani burası kırk santimse kirişin en az otuz santim olması gerekiyor. Veya buradaki kirişin e, şurası altmış santimse altmışın yüzde yetmiş beşini aldığın zaman elde ettiğiniz değer yani kırk beşten daha fazla olması lazım. Kirişin daha fazla olması lazım ki siz buraya kuşatılmış kolon diyebilmeniz için. Kuşatılmış kolon daha az sıklıkla gördüğümüz bir e, örnektir. E, haliyle burada siz burada zaten burası e, iki taraftan kirişlerle birleştirildiğini görüyorum bu açıdan. E, dolayısıyla kuşatılmamış bir kolon olduğu görülmekte. Siz burada o zaman sizin etriye alanınız hiçbir hesap yapmasanız bile bağlandığı kirişteki şu enine donatıları, etriyeleri enine e, donatı alanını hesaplamasanız bile, şuraya işin içine atmam, almasanız bile on santim arayla etriye kullanmanız lazımdı. Yani burada yaklaşık bunun boyu takribi elli santim bile olsa ki daha az daha fazla görünüyor. Burada beş, on santim aralı beş, beş, yaklaşık beş tane etriye kullanmamız gerekiyordu. Maalesef yönetmelik esasları uygulanmamış. Burada yönetmelik esaslarının uygulanmamasındaki sebeplerden bir tanesi bu alana etriye yerleştirmek uygulama açısından biraz zor olduğundan bundan kaçınılmakta, ustalar bundan kaçınmakta ama sadece ustalar değil, burada kontrol mühendislerinin, denetimcilerin buna dikkat etmeleri gerekiyor. Donatıları saymaları, kontrol etmeleri, daha sonra beton dökümünü izin vermeleri gerekiyordu. Şimdi başka bunun gibi başka birçok hasar var. Ee, az önceki kolonun yine görseli. Bakın yine bir bileşim noktası, kolon kiriş bileşim noktası, yine etriyeler eksik. Ve yine bunun e, bu noktanın kuşatılmamış bir bileşim noktasının olduğunu düşünürsek on santim arayla yine etriye atılması gerekiyordu. Başka bir bileşim noktasına bakalım. Evet, bu bileşim noktasında da yine gördüğünüz üzere hiçbir etriye yok. Yani etriye seyrek demiyoruz. Etriye maalesef bu aralarda on kuşatılmamış bir kolon olduğu için yine on kuşatılmış olsaydı yine on beş olacaktı. Hadi en maksimum etriye aralıdır. Yani burada nereden baksanız arkadaşlar şu dört tane etriye olması lazımdı. Ama maalesef e, uygulanmadığı için, etriye sıklaştırması yapılmadığı için, etriye konulmadığı için kolonlarımız hasar almış. Yani bununla ilgili çok örnek var. Uygulamadan çok örnek geliyor. Ee, çok bununla ilgili e, problemlerin olduğunu görüyoruz. Yine burada da kuşatılmamış bir kolon olduğu için on santim arayla yine etriye atılması lazımdı. Yine atılmamış. Yani dediğim gibi buradaki bu görseller sayarak bitmez. Bu bundan dolayı hasar alan e, Orta veya ağır hasar alan binaların sayısı oldukça fazla. Buna dikkat etmemiz gerekiyordu. Bahsedeceğimiz diğer bir hasar tipi de güçlü kolon zayıf kirişe uymaması. Yani kirişlerin daha güçlü yapılması, kolonlara daha göre daha güçlü yapılması, bu da e, toptan göçmeye sebep olması. Şimdi e, Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde kapasite tasarımı gereği e, toptan göçmenin önüne geçmek için, gevrek kırılmayı önlemek için kolonların kirişlere göre daha güçlü olması gerekir. Aksi takdirde e, plastik mafsallar kolonlarda oluşursa bina tabiri caizse yastık, yastık kılıf gibi, kadayıf gibi, e, adeta bir pasta gibi olduğu gibi çöker. Şimdi burada e, neden hasarların kirişlerde oluşması istiyoruz? Çünkü kirişlerin üzerindeki eksen yük seviyesi çok düşük. Kolonlar üzerinde eksenli yük seviyesi var. Kirişlerin üzerindeki eksenli yük seviyesi az olduğundan dolayı bu onlara daha bir sünek bir özellik kazandırmakta. Dolayısıyla plastik mafsalların kirişlerde oluşmasını istiyoruz. Şimdi gördüğümüz görselde, bu görselde yine deprem bölgesinden gelen görselde kirişlerin oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. Kirişlerin bu derecede güçlü olması kolonları adeta patlatmış diyebiliriz. Bu kirişlerin bu kadar güçlü olmaması gerekiyordu. Bu düzensizlikten dolayı özellikle eski tip binalar çok fazla hasar almış. Bu hasar alma şekli de, yani burada yassı kadayıf dediğimiz e, pasta gibi binanın çökmesi binada yaşam üçgenlerinin oluşmasını engellemekte. Bu da e, maalesef e, altında kalan insanların, vatandaşlarımızın ölmesine sebep olmakta. Çok ciddi bir e, tasarım hatasıdır bu. E, ve bu, bu tip e, hasarlarda vatandaşlarımızı kurtarmak oldukça zor. Bölgeden gelen başka bir e, güçlü kiriş, zayıf kolon düzensizliğine bakalım. Burada kirişlerimiz oldukça güçlü. Çok ilginç bir örnek. Kirişlerimiz kolonlarımıza göre oldukça güçlü olduğundan dolayı burada bir kat resmen, şurada şu aradaki kat resmen kaybolmuş. Şimdi bunun bir de videosunu izleteceğim size. Şuradaki kat maalesef yok olmuş. Şimdi videosunu izleteyim. Evet. Aradan kaybolan katı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada maalesef hasar alan binamızın arada bir katının olmadığını artık görüyoruz. Bina e, tabiri caizse yassı kadayıf gibi e, bir hal almış durumda. Bunun temel sebebi kolonlarımızın çok zayıf olması, kirişlere nazaran çok zayıf olması, bu, bu da bu hasarı doğurmakta. Binanın farklı şekilden görünümlerini görebiliyoruz. Burada bu tip hasarları görmek mümkün.
Özellikle eski tip binalarda bu tip e, düzensizlikler karşımıza çıkmakta. Başka bir bina, bu binada da yine kirişler kolonlara göre de çok güçlü olduğundan kirişler hasar almamış. Plastik mafsallar kolonlarda meydana geldiğinden dolayı kolonlar e, görseldeki gibi e, hasar almış. E, bu tip hasardan dolayı çok fazla bina zarar görmüş. Evet, bu da farklı bir kolonun hasarı. Tasarımcı olarak bu tür uygulamalardan kaçınmamız gerekir.